Kesin Ömer. Efendim Defne?
Zehracığım nasılsın?
İyiyim, sağ ol.
Rahatsız ediyorum ama ben bir şey rica etmek için aradım. Çok yakın bir arkadaşımın doğum günü var. Kendisi çanta delisidir. Ona bir çanta hediye etmek istiyorum. Ya, bu konudaki eşsiz zevkini bildiğim için seni aramak istedim. Benimle gelip bana fikir verebilir misin?
Ee, kusura bakma Defne. İftar için hazırlık yapıyoruz da babamlar da gelecek. Yani benim evden çıkmam pek mümkün değil. Zaten iftara az kaldı.
Öyle mi?
Hı hı.
Peki tamam o zaman. Ben kendim hallederim. Teşekkür ederim yine de. Kahretsin. Ben en iyisi konağa gideyim. Orada belki bir şekilde evden çıkarmanın yolunu bulurum.
Hii, eyvahlar olsun.
Hediye abla bu koku.
Güveci yaktım.
Kapkara olmuş altı.
Ya nasıl oldu anlamadım. Oruçtan olacak herhalde. Ya salonun bir tozunu alıvereyim dedim, gitti yemek. Ne yapacağız?
Tamam, sıkma canını Hediye abla. Yeniden yaparız.
Ama ben bütün malzemeleri kullandım. Ya et var ama sebzeler yok.
Olsun tamam, ben Can'ı arıyorum, o alır. Alo, heh, Can. Ya bir şey isteyecektim de buralarda mısın? Ya öyle mi? Yok yok, gelmene gerek yok, ben hallederim tamam. Can Holding'deymiş. Ben hemen gidip alıyorum.
Yok yok, olur mu öyle şey kızım? Ben gider alırım.
E, güveçten başka bir şey yapsak olmaz mı?
Ya Ömer istemişti. İlk orucu. Merak etmeyin, ben hemen hallediyorum.
Böyledir işte Hediye. Sevdiğinin yemeği eksik kalmasın diye böyle aç bir ilaç, oruçlu oruçlu düşersin yollara. Maşallah. Rabbim muhabbetlerini artırsın.
Amin. Bir ömür boyu böyle devam ederler inşallah.
İnşallah. Aman dikkat.
Zehra? Nereye gidiyor bu? Ömer öğrenirse biterim ben.
Of. Ercan ses kayıtlarını ona gönderdiğinde de biterim. Hadi Defne hadi. Tamam, sakin ol. Bunu yapamazsan da zaten batacaksın. Ama yaparsan belki bir şansın olur.
Bu değilmiş.
Derin bir nefes al ve bitir bu işi. Alo, Defne ben. Zehra konaktan ayrılıyor.
Nereye gidiyor?
B- bilmiyorum, taksi bekliyor.
Tamam, takip et.
Nerede kaldı bu taksi?
G- gidiyor.
Peşine düş. Sakın gözden kaçırma.
Allah kahretsin.
Gitti mi Zehra? Sakın bana gözden kaçırdığını söyleme.
Yok, hayır. Ben bunu yapamam. Yapamam.
Defne, beni duyuyor musun? Cevap versene. Zehra nerede? Zehra da... Kahretsin, kahretsin.
Lanet olsun. Her şeyi elime yüzüme bulaştırdım. Gitti işte, gitti. Ben yapamayacağım. Başından beri belliydi zaten. Aptal Defne.
Nasılsın bakalım Defne Hanım?
Ben yapamayacağım.
Aa, bak şimdi bu konuşma daha da ilginç olmaya başladı.
Getiremeyeceğim Zehra'yı.
Bu kadar emin olma istersen ha?
Bir daha görüşmek, konuşmak istemiyorum sizinle. Kesin kararım budur.
Öyle mi? Peki. Öyleyse her şeyi itiraf ettiğin ses kaydı birazdan konakta olacak. Hem de Ömer'in ellerinde.
Alo. Kahretsin. Olamaz, olamaz. Olamaz. Hayır, hayır. Hayır, hayır.
Ömer, biraz yavaş ye, miden kötü olacak sonra.
Elinize sağlık. Her şey gerçekten çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Ya gerçekten. Yani hem göze hem mideye şenlik. Ellerinize sağlık.
Canan, senin yemeklerin de çok güzeldi.
Bence de.
İşte her yetenek kendini ortaya çıkartacak bir alan bekler ki fark edilmeden heba olup gitmesin. Ay beğendiniz demek.
Bence o alanda kariyer yapabilirsin. Yani ne bileyim böyle butik bir kafe falan ya da pastane. Tatlar da çok iyiydi.
Ay yok canım, o kadar olmaz.
Neden olmasın?
Ay ben dayanamıyorum, itiraf ediyorum. O yemeklerin hiçbirini ben yapmadım ha. Doğuştan yetenekli Aysel abla yaptı. Ben bir tek yamaklık yaptım diyebilirim. Ay insan şakadan da olsa bir şaşırmış gibi yapar ya.
Yani Canancığım başka bir elin değdiğini anlamadık desem yalan olur.
Ay insan kötü aşçılıkta efsane olur mu ya? Ay ben oldum. Üstelik tedavisi de yok. Neyse ben tevekkülle kabullendim. Siz de kabullenin olsun bitsin.
Afiyet olsun. Biraz uygunsuz bir zamanda geldim sanırım.
Gel Defne gel. Tam zamanında geldin.
Hoş geldin.
Hiç rahatsız olmayın.
Defneciğim otursana.
Yok ben aç değilim, size afiyet olsun.
Defne bak pişman olursun. Zehra çok müthiş performans göstermiş.
Blöf yapmış adi adam. Ömer'in hiçbir şeyden haberi yok.
Defne abla biliyor musun ben bugün oruç tuttum.
Öyle mi? Aferin sana.
Ömer Bey oğlum, bu sana gelmiş.
Öyle mi?
Yoksa... Yoksa o mu? Allah'ım. Bir şeyler yapmam lazım. Ben... Ben iyi değilim.
Defne?
Defne! Defne! Defne iyi misin?
Canım iyi misin?
Gözüm karardı biraz.
Ne oldu kızım? Başın mı döndü?
Tansiyonum düştü acaba?
Olabilir. Hediye, bir tansiyon aletini getirir misin?
Hemen.
Ya ne yapsak, bir hastaneye falan mı götürsek? Yok yok, doktora falan gerek yok. Ben gerçekten iyiyim.
Defne emin misin?
Kurtuldum. Ama şimdilik. Ömer açmadan o paketi ortadan kaldırmanın bir yolunu bulmam lazım.
Defne? Üşüyor musun sen biraz?
Hayır.
Hmm. Ne bileyim böyle titriyorsun gibi geldi bana da.
Defne aptallık etme. Paketin içindekini hala görmedi. Sakin ol. Hala kurtulmak için bir şansın var. Yo, iyi hissediyorum aslında. Öyle diyorsan.
Bence de iyisin. Maşallahın var. Hem de turp gibisin. Ama içindeki kurtların hepsi kıpır kıpır belli. Bir huzursuzluk var. Bir şey var da ne?
O paketi Ömer'den önce ulaşmam lazım. Ama nasıl?
Yemeğe devam edecek misiniz?
Toplayabilirsin Hediyeciğim. Ee, tatlılarımızı çay kahve servisiyle alırız.
Ömer, oğlum bunu çalışma odana bırakıyorum.
Kahretsin.
Yok gerek yok Hediye abla. Bakalım neymiş.
Allah'ım, Allah'ım ne yapacağım ben şimdi? Gitmem lazım.
Yok var bunda bir numara. Dur sen. Defne? Nereye böyle kaçar gibi?
Ne kaçması? Hava almak istedim.
Hmm. Hava diyorsun. Tabii aldığın bu havalar yetmedi.
Sen o çay kaşığı kadar aklında bana laf mı soktuğunu sanıyorsun? Sakın bana bulaşma. Pişman ederim seni.
Defne? Ay Ömer böyle konuştuğunu duymasın. Hatta sana tavsiyem hiç kimse duymasın. Ay bütün foyan meydana çıkar sonra.
Git başımdan. Uğraşamam seninle.
Ne yaptığını sanıyorsun?
Vallahi Defne, benim içimden bir ses seni bırakmamam gerektiğini söylüyor.
Saçmalama da çekil önümden.
Kızlar, bir şey mi oldu?
Hiç. Yok bir şey değil abla. Biz de tam içeri geliyorduk. Değil mi Defne?
Peki o zaman buyurun.
Her şey bitti. Buraya kadarmış. Bittim ben.
Ya şaka mı bu?
Ne oldu Ömer?
Paket boş.
Boş mu?
Hı hı.
Boşmuş. İnanamıyorum. İnanamıyorum.
Allah Allah. Tuhaf değil mi? Kimden gelmiş?
İsim yok.
E kim sana niye boş paket göndersin ki?
Bilmiyorum yani. Birinin canı sıkılmış olabilir. Ya da yollarken boş yolladı.
Blöf yapmış pislik. Oynuyor benimle. Kedinin fareyle oynadığı gibi oynuyor. Niye arıyorsun beni? Ne yapmaya çalışıyorsun Allah'ın belası? Ben bir elimi yüzümü yıkasam daha iyi olacağım.
Geleyim istersen.
Yok, gerek yok. Zaten başım dönmüyor. Sersemlik var sadece.
Hı, orası kesin.
Anlamadım.
Bir şey yok. Ben de geleyim istersen seninle dedim.
Gerek yok dedim ya Canancığım. İlgine minnettarım.
Mikrop. Sarılık mikrobu. Ömer'in yanında ayrı, o yokken ayrı maske. Ben bilirim senin o yüzündeki o maskeleri tek tek düşürmesini de.
Yanlışlıkla yollanmış desem değil. Benim adıma gönderilmiş. Kim neden gönderdi acaba?
Jülide Hanım, kahvelerinizi pişireyim mi?
Vallahi yemeğin üstüne çok iyi olur. Misafirlerimize soralım. Salim Bey, nasıl içersiniz kahvenizi?
Efendim ben e, şekerli alayım.
Canan kızım.
Ben de bir orta rica edeyim.
Nasıl isterseniz.
Ömer, iyi misin?
Ya iyiyim iyiyim. Yemekten sonra biraz ağırlık çöktü.
Hediye abla kahveleri getirince şimdi ayılırız.
Evet. Kahve şart, onu anladım.
Ne istiyorsunuz benden? Ben yapamayacağımı söyledim. Denedim ama olmuyor.
Yapacaksın. Bu bir. Bir daha asla telefonu yüzüme kapamayacaksın. Bu da iki. Kurtla dans eden ölümü göze alır Defne Hanım. Bilmem anlatabildim mi?
Tamam, tamam ben yapacağım. Ama sakın Ömer'e o ses kayıtlarını yollamayın.
Anlaşmamız sürdükçe o ses kaydı asla Ömer'e ulaşmayacak. Güzel. Sessizliğini ikrar olarak kabul ediyorum. Bundan sonraki adım için benden haber bekle.
Bakın ben... Alo, alo. Kapana sıkıştım. Resmen kapana sıkıştım.
Vallahi şu an hiç yalan söyleyemeyeceğim. Çok üzgünüm.
Ne oldu Canan?
Şu içtiğim enfes kahveyle düşmez dediğim son kalemi de kaybetmiş bulunmaktayım.
Ah kızım ya.
Ellerine sağlık Hediye abla. Vallahi on üzerinden on numara olmuş.
Afiyet olsun.
Hediyeciğim eline sağlık. Canan haklı. Yemeğin üstüne ayrı bir lezzet kattı.
Afiyet olsun.
Defne gel otur gel.
Yok, hiç oturmayayım ben. Kalkayım artık.
E, biraz daha kalsaydı.
Yok, kalkayım.
Yok, ben seni yalnız gönderemem Defne.
İnanamıyorum. Beni eve Ömer götürecek. Zahmet olmasın.
Yok canım, niye zahmet olsun? Can'a söyleriz, bırakır seni.
Can. Kahretsin.
Sarılık mikrobuna bak sen. Ömer eve bırakacak sandım. Ay aslan eniştem ters köşe yaptı yine.
Alo Can, neredesin? Ha, Defne Hanım'ı bırakacaksın evine. Tamam. Tamam.
Defneciğim, canım çok geçmiş olsun.
Teşekkürler. Hiç rahatsız olmayın, iyi akşamlar.
Ben seni yolcu edeyim.
İlk iftarımızı da yaptık. Ramazan sayesinde bütün aile bir araya geldik. Her şey için çok teşekkür ederim.
Yine bekleriz. Evimizi, soframızı şenlendirdiniz.
Ama yani şimdi sıra sizde. Biz de bekliyoruz mutlaka. Değil mi dayı?
Evet, yani evet, biz de tabii mutlaka.
Ha. Hayır merak etme. Yemekleri ben yapmayacağım. <laughs> Ya Aysel abla sağ olsun. Ne zaman ihtiyacım olsa Hızır gibi yetişiyor. Yani zehirlenme ya da hazımsızlık riski falan yok.
Ne, efendim, neyse biz müsaadenizi isteyelim.
Babacığım biraz daha kalsaydınız.
Evet evet. Daha saat erken.
Yolcu yolunda gerek.
Tamam o zaman ben bırakayım sizi.
Yok evladım, hiç gerek yok. Yani şuradan bir taksiye biner gideriz biz.
Hayır hayır bu defa olmaz, biz bırakacağız. Değil mi Zehra?
Evet evet baba, ben de geleceğim. Hem biz de hava almış oluruz.
İyi madem. Efendim her şey için tekrar teşekkür ederim.
Ramazan uzun. Yine bir araya geliriz.
Vallahi. Ama siz de gelin tamam mı? Ben de böyle işte günün anlam ve önemine istinaden şey yaparım. Ee, Karagöz Hacivat falan oynatırım.
Ay Karagöz Hacivat dedin, aklıma neler geldi bir bilsen. Geçmişe döndüm. Ömer'in çocukluğuna.
Anne ben de hatırladım.
Ee, neyse. Misafirlerimiz ayakta kaldı. Çocukluğunuz daha sonra konuşuruz. Buyurun lütfen.